Şükran duygusunun dönüştürücü gücü. Duke Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre günlük eylemlerimizin yüzde kırk beşi her gün tekrar eden alışkanlıklarımızdan oluşuyor. Dişlerini fırçalamak, anahtarları koyduğun yeri kontrol etmek ve alarm kurmak gibi örnekler sana da tanıdık geliyor mu? Peki, teşekkür etmenin de bir alışkanlık olabileceğini biliyor muydun? Sana bu konu hakkında ilginç bir bilgi vermek istiyorum. Araştırmalar, günlük yaşamlarında şükran duyan insanların stres kaynaklı sağlık sorunlarını daha az yaşadığını, baş ağrısı, mide sorunları, kas ağrısı ve iştah problemlerini daha az deneyimlediğini gösteriyor. Araştırmalar ayrıca takdir edildiklerini hisseden ve sık sık minnettarlık sözcükleri duyan insanların daha fazla özsaygıya sahip olduklarını, daha az stres yaşadıklarını ve daha mutlu hissetme eğiliminde olduklarını gösteriyor. Anlayacağın, şükran duymak hem sana hem de çevrendeki diğer insanlara yardımcı olabilir. Şimdi bu konsepti biraz daha keşfetmeye ne dersin? Şükran duymanın arkasındaki bilim. iki bin sekiz yılında bir grup bilim insanı şükran duygusunu hisseden insanların beyin aktivitelerini ölçmeye karar verdi ve sonuçlar oldukça şaşırtıcıydı. Peki ne buldular dersin? Bu bilim insanları şükran duymanın beyinde serotonin gibi nörotransmitter maddelerin artmasını sağladığını ve beyin sapını daha fazla dopamin üretmesi için tetiklediğini gözlemlediler. Bu bileşenlerin her ikisinin de daha mutlu, daha huzurlu ve daha enerjik hissetmemizi sağladığını biliyor muydun? Şükran duygusunu deneyimlemek, zihnini olumsuz düşünce ve kaygılardan uzaklaştırmana da yardımcı olur. Ayrıca şükran duygusunun dışa vurumu, empati ve güvenle ilişkilendirilen beyin bölgelerini aktive ettiği için sosyal bağlarımızı da kuvvetlendirme gücüne sahip. Yani şükran, başkalarına karşı bir takdir hissi oluşturarak ilişkilerini derinleştirmene destek olabilir. Kısacası bu bir kazan kazan durumu. Peki, nasıl daha fazla şükran pratiği uygulayabileceğini merak ediyor musun? Şükran duymak her zaman teşekkür ederim demek midir? Teşekkür ederim demenin farklı yolları. Nezaket sözcükleri bize çok genç yaşta ebeveynlerimiz ve bakım verenlerimiz tarafından öğretilir. Büyüdükçe aynı sözcükleri kullanmaya devam ederiz. Ama her zaman bir ama vardır, değil mi? Herkesin farklı bir sevgi dili olduğu için şükran duygusunu ifade etmenin de bambaşka yolları olabilir. Eğer çevredeki insanların gününü farklı şekillerde güzelleştirmek istersen, teşekkür ederim demenin yaratıcı yollarını bulabilirsin.
Not yazmak. Elle yazılan notlar, teşekkür ederim demenin basit ama anlamlı bir yolu olabilir. Bu notları eve, ofise, hatta sokağa bile bırakabilirsin. Kim bilir, belki de birinin gününü bu notlarla daha güzel bir hale getirebilirsin. Bir şarkı veya çalma listesi göndermek. Müzik aracılığıyla duygularını paylaşmak, içindeki şükran ve sevgiyi ifade etmenin harika bir yolu. Kişiye özel hediyeler. Kendi yaptığın hediyeler, hissettiklerini anlamlı bir şekilde ifade eden kişisel bir dokunuş taşır. Origami, resimler, özel tişörtler, tatlılar, çıkarmalar veya dostluk bilezikleri gibi hediyeler hazırlamayı düşünebilirsin. Şükran kavanozu. Minik kağıtlara her gün bir ay boyunca sevdiğin bir kişiye varlığı için şükran duyduğun sebepleri yazabilirsin. Bu kağıtları süslenmiş bir kavanoza koyup özel bir günde bu kişiye hediye edebilirsin. Unutma, içindeki şükranı ifade etmek kalbinden gelen bir şey. Kişisel tarzına ve karşındaki kişinin tercihlerine en uygun yöntemi seçmek senin elinde. Peki bu öneriler arasından senin favorin hangisi oldu? Bugün kimlere teşekkür etmek istiyorsun? Ve son olarak kendine de teşekkür etmeyi unutmuyorsun, değil mi? Harry Potter ve büyü dünyasının büyük hayranlarıyız. Bu sebeple bazı karakterlerin ifade ettikleri şükran eylemlerini yeniden hatırlamak isteriz. Dileriz ki bu sözler seni de en az bizim kadar gülümsetir. Harry Potter serisi boyunca takdir ve şükranın dayanıklılık, cesaret ve birlikteliği güçlendirmedeki gücüne şahit oluyoruz. İşte bazı örnekler. Harry'nin arkadaşlarına karşı sarsılmaz minnettarlığı, ölüm yadigarlarındaki sözleriyle açıkça kendisini gösteriyor. Hepimiz bu işin içindeyiz, değil mi? Bunun için şükran duymalıyız. Alçak gönüllülüğüyle tanınan Hagrid, bakımını üstlendiği sihirli yaratıklar için sıklıkla takdirini ifade eder ve bize en basit şeylerde bile mutluluk ve şükran bulmamız gerektiğini hatırlatıyor. Azkaban'da ruh emicilerle karşılaştığında Profesör Lupin Harry'e şöyle bir tavsiye veriyor. Tek savunma mutlu bir şeyi düşünmektir. Seni mutlu eden bir şey. Harry, Hogwarts büyük salonuna ilk girdiğinde yiyeceklerin bolluğu karşısında büyülenir ve yemeyi sevdiğim tüm şeyleri daha önce tek bir yerde görmemiştim diye haykırır. Bu sihirli ziyafete duyulan basit minnettarlık bize de hayatımızdaki bolluğu takdir etmenin önemini hatırlatıyor. Harry Potter ve arkadaşlarının maceraları sayesinde şükran duygusunun hayatımız üzerindeki derin etkisine hep birlikte şahit olduk. Bu büyülü dünyaya veda ederken sen de bu sihri günlük rutinlerine taşıyarak dayanıklılık ve bağlantı hissini tadabilirsin.
Bugün de bizimle olduğun için teşekkür ederiz. Sen de kendine teşekkür etmeye ne dersin? Her gün elinden geleni yapıyorsun ve gösterdiğin bu çaba takdir edilmeye değer. Kendini sev ve şükran duygusunu tüm kalbinde hisset. Hoşça kal güzel dostum. Tekrar görüşmek üzere.